Nazarköy, ülkemizin yaşayan en önemli kültür hazinelerinden biri olan nazar boncuklarının geleneksel kerpiç ocaklarda nesilden nesile usta çırak ilişkisiyle aktarıldığı kadim üretim havzası. İzmir il merkezine sadece otuz kilometre mesafede tarihsel bir yerleşim olan Kemalpaşa'ya beş kilometre uzaklıkta, Kemalpaşa'nın kırk dokuz mahallesinden biri olan yaklaşık üç yüz elli nüfuslu ve eski adı Kurudere olan Nazarköy'de temel geçim kaynağı olarak öncelikle nazar boncuğu üretimi ve satışı yapılmaktadır. Yarım asırdan beri yapımına devam edilen nazar boncuğu, ustalık gerektiren oldukça zor bir zanaattır. Ocağın yakılması, uygun sıcaklığa getirilmesi, ham madde olan camın seçilmesi, renk veren maddelerin belirlenmesi, cama özel aletlerle şekil verilmesi ve şekil verilen camın soğutulması özel bir ustalık ve yetenek gerektirir. bin iki yüz derece sıcaklık karşısında Nazarköy'de atalarından öğrendikleri somut olmayan kültürel miras olan nazar boncuğunu geleneksel yöntemle üreten, yaşayan insan hazinesi az sayıda usta, köye gelen ziyaretçilere bu emekli ve meşakkatli zanaatı göstermeye, üretmeye, yurt içi ve yurt dışı festivallere katılarak Nazarköy'ü ve İzmir'i tanıtmaya devam etmektedirler. Ocaklarda üretilen nazar boncukları ve camlar, köyün kadınlarının emekleriyle takılara ve süs eşyalarına dönüştürülerek Boncuk Çarşısı'nda satışa sunulmaktadır. Yerli ve yabancı turistlerin özellikle hafta sonu sıklıkla geldikleri uğrak yerlerinden biri olan Nazarköy'de, nazar boncuğu üretiminin yanında tarım ve hayvancılık da yapılmakta, meşhur Kemalpaşa kirazı Nazarköy'de de yetiştirilmektedir. Doğal güzellikleriyle de dikkat çeken Nazarköy, çevredeki turistik alanlarla doğaseverlerin ve turist gruplarının uğrak yeri haline gelmiştir. Önemli yürüyüş yollarının üzerinde yer alan Nazarköy, aynı zamanda Efeler Yolu kültür rotasındaki destinasyon köylerinden biridir. Nazarköy'de, Kurudere Kanyonu'na giden yol boyunca var olan dere, Kemalpaşa'nın eski ismi olan Nif, yani su perisi ismine yakışır bir şekilde yaz kış akmaktadır. Bu dere boyunca kahvaltı yerleri, yöresel lezzetler sunan restoranlar ve mesire yerleri ziyaretçilerini ağırlamaktadır.
Meydanda bulunan çay bahçeleri ve kahvaltı salonları, kıl çadır ve adrenalin depolayan dev salıncak, günübirlik ziyaretçiler için alternatif dinlenme ve eğlenme imkanları sunmaktadır. Yörede yapılan nazar boncuklarını yeni teknikler ve tasarımlarla geliştirmek üzere İzmir Kalkınma Ajansı desteğiyle kurulan Nazarköy Boncuk ve Cam Sanatları Merkezi, ülkemizdeki sayılı cam sanatları merkezlerinden biridir. Bu merkez, bir sanat ve zanaat köyü olan Nazarköy'de sanatçıların ilgi duyan kişilerle ve yöre halkıyla deneyimlerini paylaştıkları bir buluşma noktasıdır. Ayrıca özel girişimlerle kurulan seramik, gastronomi ve heykel atölyeleri de ziyaretçilerin farklı deneyimler edinmelerine fırsat sunmaktadır. Nazarköy'e gelip de sabah kahvaltınızı Kurudere Kanyonu'nun başlangıcındaki dere kenarındaki kahvaltı salonlarında ayaklarınız suya değerek yapmadan, dünyada nadir görülen geleneksel yöntemlerle aktif boncuk ocaklarında cam kırıkları ve kerpiç ocaklarında odun ateşiyle sanata dönüşen boncukları ustalarından izlemeden, el yapımı nazar boncukları ve kolyelerden sevdiklerinize hediye almadan, yakınlardaki Alaş Kımız Çiftliği'nde Kazak kültürünü keşfederek Türk otağını ziyaret etmeden, kımız içmeden, çi börek ve mantı yemeden, ata binmeden, Binali Yıldırım Millet Bahçesi'ni gölet etrafında dolaşarak ziyaret etmeden, Ümran Baradan Güzel Sanatlar Müzesi'ni gezmeden, Erzurumlu ve Artvinli ustaların ellerinden yapılan cağ kebabını tatmadan, mavi beyaz evler ve özenle çizilmiş duvar resimleri önünde nazar merdiveninde fotoğraf çektirmeden, Nazarköy'den dönmeyin.